Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size böyle bir kar eşliğinde paylaşım yapayım dedim arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir manzara. Karı çok severim. Evet, haydi hep beraber bir işe giderken kar yolculuğuyla sizlere paylaşayım. Evet dostlar, her taraf bembeyaz. Maşallah bir kar yağıyor, görüyorsunuz. Bir kar yağıyor. Çok güzel bir kar yağıyor arkadaşlar. Burası neresi? Burası Kapadokya. Arkadaşlar. Kapadokya'da sabah saat 7. Şu anda sabah saat 7 arkadaşlar. Evet. Servisler çıkmış. Ben de tabii servise doğru gidiyorum. İşe gidiyorum. Bu havada arabaya falan binmek iyi değildir arkadaşlar. Her taraf kar, buz, kayar. Görüyor musunuz maşallah. Evet. Karlı bir havada 700 metre yürümem lazım. Ve 700 metrelik bir yolu hep beraber gidelim. Aman yerde önce kar yağmıştı, erimişti dostlar. Sonra da eridikten sonra biliyorsunuz ıslak olur taban. Kurumadı yani. Islak şeyde zemine de asfaltı da kar yağınca aşırı derecede kayar. Benim ayağım bile ara sıra kayıyor arkadaşlar. Evet.
Kışlıkta ayakkabı çizme giymeme rağmen bot giydim yani, çok güzel. Tabanı iyi tutan. Yoksa normal bir ayakkabı şimdi bu yolda şey yapmaz. Ve ben yollar boş olduğu için yolun ortasından gidiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yaya kaldırımı tüm kar. Orada tüm ayağım kar dolar. Orada. Onun için de böyle gidiyorum. Evet. Burada ne kadar kar var. Bak basayım. Görüyor musunuz? Ayağım kara temelli giriyor. Ayağımın içine kar girmesin. Çizmeden de girer. O zaman ayağım üşür. Bak araba çekil diyor. Evet. Düt dedi. Hah. Yolun ortasında gitme yoksa ezerim dedi. Servis minibüsü. Evet. Işıklar iptal olmuş değerli dostlar. Çünkü karda ışıkta durduğu zaman araba birbirine vurur diye ışıkları böyle dikkat yaz. Yanıp yanıp sönüyor. Dikkat diyor yani. Evet. Hemen yine kenara çekildim. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar benim ay yıldızımı maşallah. Yani o ay yıldızı gördükçe hilal bu arkadaşlar, hilal. Hilali gördükçe ilk gördüğüm anda tüylerim diken diken olur. Bu hilal uğruna. Bu vatanımızın sembolü biliyorsunuz. Bayrağımızın ay yıldızı. Evet. Arabalar şey yapmadan gidelim. Şurada Türkiye haritamız vardı arkadaşlar. Türkiye haritamız tamamen karla kaplanmış. Evet. Kar küreme aracını görüyorsunuz. Aleykümselam. Çekim yapıyorsun. <laughs> Selam verdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu size selam verdi yani. <laughs> Tabii bana da selam verdi, size de selam verdi. Zaten çoğu tanıdıktır.
Tanıdı beni ve selam verdi. Kar kürüyücü arkadaş. Tabii ben onun içeride şapka giymiş. Tam çıkaramadım kim ama tanıdığımız bir arkadaşımızdır. Evet arkadaşlar. Burada da Türkiye haritamız vardı. Burası da karla kapanmış. Evet. Kapadokya'dan kar manzaraları arkadaşlar. Servisimizde ben de burada bu durakta biniyorum. Bu durakta servis yerimize geldik. Evet. Ben yolun ortasında kavşakta. Evet. Görüyor musunuz? Karı buraya getirmiş. Kepçe yolu açmış. Buraya gelmiş arkadaşlar. Evet. Ay yıldızımız dimdik ayakta. Maşallah. Dimdik duruyor. Evet. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Tabii ki kaza falan olur diye polis araçları, jandarma sürekli hareket halinde. Evet. Bu yol aynı zamanda da çevre yolu arkadaşlar. Aynı zamanda da çevre yolu. Hangi çevre yolu? Kayseri'yi Konya tarafına bağlayan çevre yolu. Yani oradan İzmir arabaları gelir. Antalya gelir. Evet. Biri Göreme otobüsü, biri halk otobüsü arkadaşlar. Bir yaya şeyi çekeyim arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz? Ayağım burada. Tam çizme girdi. Tam kaçamıyorum. Şurada. Daha da dibinde var. Evet.
Değerli dostlar, bugün de size bir kardan bir gün çekmiş oldum. Servisimiz de geliyor. Haydi hoşça kalın.